Okan Buruk'a özellikle. Bak kardeşim, bizim geri dönüşlerimiz vardır, tamam. Zamanında vardır. Ama şu anda 4-1 biten maçın karşılığı biraz zor. Yenebiliriz. 2-1, 3-1, 4-1, 4-2 yenebiliriz AZ Alkmaar'ı. Ama biraz mantık kafayı kullanmak gerekiyor. Hafta sonunda pazartesi günde bizim derbi maçımız var. Bizim için çok önemli maç. 6 puan öndesin. Ya o 6 puanı koruyacaksın ya da 9 puan yapacaksın. 9 puan yaptığın zaman psikolojik olarak zaten işi bitirdin. Artık Fenerbahçe düşünsün. Ya berabere kalırsın. Tamam, o da kafi. 6 puan devam eder. Senden ricamız Okan Buruk. Perşembe günü oynatma Osimhen'i. Bakın ben her videomda söyledim. Bizim asıl hedefimiz UEFA diye. Ama Kaan'ı hesaplayamamışım. Geçen sene de aynısı oldu Sparta Prag maçında. Bu sene de aynısını yaptı Kaan. Aynı yerde aynı kırmızı kart. Aynı dakikalar arasında. O maçta 4-1 bitti. Bu maçta 4-1 bitti. Okan Buruk, senden ricamız Osimhen'i oynatma kardeşim. Gerekirse Muslera'yı bile oynatma.